Arkadaşlar güzel bir sürprizim var. Yine oğlum et almış. Sağ olsun. Ben de bunu en güzel şekilde yapacağıma emin olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişiriyorum. Yaklaşık bir saattir kendi suyuyla pişirdim. Ve daha biraz önce biraz baharat attım. Evet. Biraz önce biraz baharat attım. Kekik, dağ keki ve tereyağı. Biraz da karabiber. Yumuşacık oldu ve daha da yumuşak olacak arkadaşlar. Daha da yumuşak olacak. Suyunu çekti. Hiç yağ katılmadı buna. Zaten yağsız bir etti. Kendi suyuyla güzelce oldu. Sadece en son biraz tereyağı kattım gördüğünüz gibi ve kavuruyorum. Ekmek arası yanında sadece kuru soğan olacak. Sadece. O da ekmek arasına girecek. Ekmek arası löp et, jülyen usulü et. Ne ile birlikte? Arkadaşlar kuru soğan. Kuru soğanlarımı güzelce keseceğim. Misler gibi. Harika olacak yani. Bakın tereyağım da eridi. Kısık ateşte. Önce yüksek ateşte pişirdim. Ondan sonra wok tavada kapak üstündeydi. Ondan sonra kısık ateşte bir saat pişti. Bir saat pişti. Şöyle görüyorsunuz etin güzelliğini. Evet, oldukça güzel. Yumuşacık olmuş. Biraz daha pişsin. En son tuz atacağım. En son tuzunu en son atacağım. Arkadaşlar en son safhaya geldik şimdi. Lokum oldu. Lokum, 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 lokum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Tereyağı, şerbeti. Hiç su katmadım bunun içine. Tamamıyla şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet, sadece tuz atacağız şimdi içine. En son aşama. Tuzluyorum. Şöyle bir karıştıracağım şimdi. Kendi öz usaresiyle ve tereyağımızla sevgiyle yaklaşacaksın ete ya. Et bu yani. <laughs> Evet, şunun güzelliğine bakar mısınız yani? Şerbetine bakın. Şimdi bilmiyorum tuzu yeterli mi yetersiz mi? Şöyle ufak bir parçanın tadına bakmak istiyorum. Şöyle.
Hmm. Pamuk gibi ağzımızda dağılıyor ama tuz yetersiz. Biraz daha tuz attım. Çok güzel olmuş. Harika. Tam bir buçuk saate yakın pişirdim ben bunu yani. Aşağı yukarı. İlk on beş dakikası yüksek ateşte. Suyunu çekti. En son tereyağı attım. Tereyağdan önce e, şey attım. Kekik ve karabiber biraz. Ondan sonra tereyağını verdim. Kapatıyorum. Şimdi ekmek arası. Bir daha şu soğanları o kadar ince kestim. Sadece soğanımız var. Tam bir et lezzeti almak için taze ekmek, çıtır çıtır yarımşar ekmek yapacağım. Şu da ekmek bıçağı. Şöyle yarımşar ekmek yapacağım. Herkese. Bol et ama. Bol etli. Şöyle açtık arasını. Bir tane de tabak çıkaralım şöyle. Numunelik bir tane yapayım. Görün hepiniz. Şöyle. Bir de kaşık lazım bana. Şerbetinden de koy. Şimdi şöyle arkadaşlar şu küt burunlu şerbetinden de koyuyorum içine. Ama kaşıkla tekrar koyacağım. Ya şey vardı da bulabilirsem çok iyi olacak ya. Heh. <coughs> Şu, şunla. Hani şey yaparlar, et yaparlar da böyle <laughs> yarısını atarlar ya koyuyor. Öyle değil yani. Bol kepçe taşana kadar taşıyor, kendi düşüyor. Şöyle bol kepçe koyduk gördüğünüz gibi. Bol kepçe koydum. Şöyle. Ama daha bitti mi bitmedi. Ne yapacağım? Şerbet dedim ya hani. Bunun şerbeti var arkadaşlar. Şunu şöyle koyuyorum. Şunu şöyle biraz eğmem gerekiyor da eğemedim. Bir saniye. Eşim ha yardımcı olsun. İşte şu kaşığın içindeki şerbet, bakın şöyle. Heh. Şerbetinden de şöyle bol bol İşte etin lezzeti burada arkadaşlar. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Bitti mi? Bitmedi. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani iyi bir görsel sunmak için yapıyorum bunu size. <coughs> Sadece kuru soğan. Bir Türkiye'nin birçok yerinde löp etin en iyi giden şeyi kuru soğandır arkadaşlar. Başka hiçbir şeye gerek yok. En güzel tadı böyle alırsınız. Kapatıyorum. Bastırıyorum. Şöyle. Afiyet olsun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Harika oldu. Ben soğanlı tercih ettim. Soğanlı yiyeceğim. Eşim ve büyük oğlum <laughs> soğan koydurtturmadı. Ama ben bildiğim için bu lezzeti farklı yerlerde bu şekilde çok yedim. Harika oluyor. Size de soğanlı tavsiye ederim. Bol kepçe. Yanında şalgam suyum var.